Karanlık maddeye veda mı? MOND teorisi gerçek olabilir. James Webb Uzay Teleskobu evrenin derinliklerine doğru yaptığı keşiflerle astronomi dünyasında devrim yaratıyor. Case Western Reserve Üniversitesi'nden astrofizikçi Stacy McGaugh liderliğindeki bir araştırma, teleskobun erken evreni gözlemlerken geleneksel karanlık madde teorilerinin doğruluğunu sorgulayan bulgulara ulaşmasına sebep oldu. Bu araştırmaya göre James Webb'in tespit ettiği galaksiler, lambda soğuk karanlık madde modelinin öngördüğü küçük ve soluk yapılar yerine beklenenden çok daha büyük ve parlaktı. Geleneksel teori, karanlık maddenin galaksilerin ve yıldızların oluşumunda önemli bir rol oynadığını söylese de, bu yeni gözlemler tam tersi bir gerçeği ortaya koyuyor. Erken evrenin bu büyük galaksilerinin oluşumu modifiye Newton dinamiği yani MOND teorisiyle daha uyumlu görünüyor. MOND, galaksilerin karanlık madde olmadan hızla oluşabileceğini öne sürüyor. JWST'nin verileri, galaksilerin çok daha hızlı bir şekilde karanlık maddeye ihtiyaç duymadan güçlü kütle çekim kuvvetleriyle şekillendiğini gösteriyor. McGaugh, bu bulguların 1998 yılında öne sürülen MOND teorisini doğruladığını söylüyor. Gerçekten de JWST'nin gözlemleri, galaksilerin evrenin ilk dönemlerinde karanlık maddeye gerek kalmadan nasıl hızlı bir şekilde oluştuğunu gösteriyor. Eğer bu gözlemler doğrulanmaya devam ederse, bilim insanları evrenin en temel yapı taşlarını yeniden değerlendirmek zorunda kalacak. Karanlık madde teorisi yerini başka bir açıklamaya bırakabilir. Bu keşif, gökbilimcilerin yıllardır süren araştırmalarında yepyeni bir dönemin kapılarını aralayabilir. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.